Kardeşler, selamun aleyküm. Herkese öncelikle hayırlı günler diliyorum. Arkadaşlar çok soru geliyor. İnanın bana cevaplayacak vaktim olmadığı için o toptan soruları şu anda kafama yerleştirdiğim kadarıyla sizlere burada cevaplamaya çalışacağım. Umarım yeterli olur. Umarım sorularınızın cevaplarını bulursunuz diye düşünüyorum. Öncelikle e, biliyorsunuz işte Mart'ın biri itibariyle Almanya e, Türkiye'den ve diğer başka ülkelerden nitelikli iş gücü kapsamında işçi alacak. Yani kendisine hem Almanya'da yaşayacak hem Almanya'da sektörlerde çalışacak, efendime söyleyeyim insan alımları yapacaklar. Almanya biliyorsunuz çok Avrupa'nın en büyük sanayi devleti. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra e, artık o çalışmaya başlayan kitle, o insanlar, kadınlı erkekli insanlar artık yavaş yavaş emekli olmaya başladılar. Tabii de büyük bir çoğunluğu emekli oldu. Artık bunların yerine koyabilecek insan gücü bulamadıkları için e, dolayısıyla insan arıyorlar. Yani çalışacak insan ar- arıyorlar. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Almanya'daki emekli kasaları arkadaşlar, sistemleri çok farklıdır. Çalışanlardan belli bir ücret kesilir. O ücretler emeklilik kasasına gider. Emeklilik kasası emeklilerin parasını o şekilde öder. Ama artık Almanya emeklilik kasası büyük zararlar ediyor. Çünkü işçi çok az, emekli çok fazla. Yani orantı kaçıyor yani. Dolayısıyla emeklilerin o paralarını efendime söyleyeyim tekrardan e, ödeyebilmek için ödüyorlar tabii ki ama yani borç almadan, borçlanmadan, devlete ya da diğer kurumlara borçlanmadan ödeyebilmek için mutlaka mutlaka istihdamı arttırması gerekiyor. Ve bu nedenle nitelikli iş gücü arayışı içerisindeler. Eyvallah. Bir saniye arkadaşlar, hemen geliyorum. Hemen buradayım zaten. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle ben kendi meslek grubumdaki kardeşlere pozitif ayrımcılık yaparak onlara e, birkaç mesaj verip akabinde diğer arkadaşlarımın sorularına da tabii ki seve seve cevap vermek isterim. Arkadaşlar, daha hala taşlar yerine tam şekilde oturmadı. Yani tam bir oturmadı. Dolayısıyla nasıl geleceğiniz hakkında net bir bilgi elimizde yok. Sadece şu bilgiler var. Mart'ın birinde kontenjanlar açılıyor. Almanya'ya turist olarak bile gelseniz, mesela bir şirket buldunuz, size davetiye gönderdi, turist olarak geldiniz, size iş verdi, sizi beğendi. Hiç geri gitmenize gerek kalmadı. Yani eski sistemde geri gidiyordunuz. Size bir ee, Yani işveren tekrar başvuruda bulunuyordu. Dolayısıyla işçi statüsünde geliyordunuz ama artık o ortadan kalktı. Dolayısıyla buraya geldiğiniz zaman normal bir vizeyle, turist vizesiyle bile gelseniz kendinize iş bulduğunuz andan itibaren Almanya'da çalışmaya başlıyorsunuz. Eskiden çalışma izni almak iki sene sürüyordu ya da bir Alman vatandaşıyla evli olmanız gerekiyordu vesaire, bir sürü böyle saçma sapan protokolleri, prosedürleri vardı. İnsanları çok yoruyorlardı. Yani biz bu o yorgun dönemlerden geçen insanlarız. O zor dönemlerden geçen insanlardan, insanlardanız. Emeklilik e, kasalarının arkadaşlar bu e, durumu düzeltmek için mutlaka bu alımı yapacaklar. Ha, bu Türkiye'den olur, başka ülkelerden olur ama yapacaklar. Dolayısıyla tabii ki biz isteriz ki kendi ülkemizin insanları buraya gelsinler. Kendi ülkemizin insanları bu haktan faydalansınlar. Eğer bunu hak olarak görüyorsanız, eğer sizin için avantaj oluşturuyorsa. Tabii ki Türkiye şartlarına baktığınız zaman Almanya durumu şu anda biraz daha stabil gözüküyor. Ee, ama burada da inanın büyük bir pahalılık, burada da büyük bir efendime söyleyeyim kaos var. Gözükmeyen de bir kaos var. Her şey çığırından çıkmış durumda aslında yani. <clears throat> Şimdi kardeşimin hemen bir tanesinin sorusuna şuradan başlayayım. Abi oraya geldiğimiz zaman ne kadar ev kirası vereceğiz diye sormuştu. Ben o kardeşimize şöyle seslenmek isterim. Eğer tek başına geleceksen arkadaşım, normal bir oda bile tutsan en kötü ihtimal dört yüz, yani ortalaması dört yüz beş yüz euroyu gözden çıkartman gerekiyor. Bunun yanı sıra ayda elli euro, elli euro elektrik parası, işte artı yirmi euro internet parası, efendime söyleyeyim gibi e, ek masrafların olacaktır. Ama yine de senin eline birçoklarından daha fazla para geçer tek başına geldiğin zaman. Ama tek başına olduğun zaman da aile olmadığı için e, Steuerklassen yani vergi numaranın bir olmuş olacak ve senden çok fazla kesinti olacak. Dolayısıyla sen birçoklarından, atıyorum aynı işi yapan arkadaşın iki bin beş yüz euro maaş alırken sen iki bin lira alacaksın, bin sekiz yüz lira alacaksın. Yani senden çok çok daha fazla vergi kesilecek değerli arkadaşım. Bir başka arkadaşımızın sorusu, ailemizi ne zaman yanımıza getirebiliriz demişti. Ee, aslında bu çok mantıki bir yaklaşım olmuş. Alman devlet tarafından çok güzel bir şey yapmışlar. altı ay içinde ailenizi buraya getirtebiliyorsunuz, çocuklarınızı buraya getirtebiliyorsunuz. Sadece birinci derece. Yani nedir bu? Çocuklar ve eşiniz. Yani abi, kardeş, anne, baba yok arkadaşlar. E tabi bunları getirdiğiniz zaman Steuerklasseniz normalde hemen Steuer numaranız üçe yükselecek. üçe yükseldiği anda vergi kesintileriniz daha az olacak. Hemen akabinde getirmiş olduğunuz çocukların çocuk parası başlayacak. Kaç çocuk getiriyorsanız işte çocuk başına bildiğim kadarıyla beş yüz euro olması gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam ya da iki yüz elli euro mu bilmiyorum. Artık unuttuk bunları. Çocuklar <laughs> büyüdü, kocaman oldu, bilmiyoruz yani.
Yani çocuk parası alacaksınız. Eğer eşiniz e, efendime söyleyeyim hamileyse ya da e, burada doğum yaparsa ya da bebekle gelirse artı çocuk parası artı annelik parası alacak. Yani o da iyi bir rakam, iyi güzel bir para. Tam o kaç lira olduğunu da bilmiyorum. Ama güzel bir para, araştırabilirsiniz yani. Yani birçok art, aileyle gelmenin tabii ki birçok artıları var. Ama tabii öncelikle siz gelip işte altı ay içerisinde buradaki sistemi kurup kendinize güzel bir ev kiralayıp aile için hazırlayıp işte çocuk odasıydı, ne bileyim evin araç gereci, mutfak vesaire. Bunlar kolay değil. Allah yar ve yardımcınız olsun. Kolay olmayacak tabii ki. Ha altı ayda olmaz, bir senede yapabilirsiniz belki. Ama sonuçta bir ailenizle bir ayrılık yaşayacaksınız arkadaşlar. Öyle hemen kafadan ben ailemle çıkıyorum geliyorum diye bir şey yok. Bir başka değerli kardeşimin çok güzel bir sorusu vardı. O sorusu gerçekten benim sorusu gerçekten çok hoşuma gitmişti arkadaşlar. Kardeşimiz e, şuna vurgu yaptı. Abi biz geldiğimiz zaman e, devlet bizimle ilgilenecek mi? Yani devlet bize sahip çıkacak mı diye sormuştu. Arkadaşlar eski sistemde işçi alımı yapılmıyor. Eski sistem neydi? Devlet güvencesi altında Türkiye'den işçiler altmışlı yıllarda buraya getirildi. Devlet hemen kaldırıp onları işte e, trenden indikleri gibi ya da uçaktan indikleri gibi hadi siz işinize bakın demedi. Aldılar onları işte e, haymlara yerleştirdiler. Yani böyle evlere, toplu yaşanan evlere yerleştirdiler. Oda verdiler. Efendim belki yiyecek verdiler. Yani belki değil, verdiler tabii ki. Yani yiyecek çıkartıldı o insanlara üç öğün yemeleri için. Artı onlara iş imkanı sunuldu. İşte e, fabrikaların, efendime söyleyeyim, kurumların e, yöneticileri ya da e, elemanları geliyorlardı. Adam seçiyorlardı işte insanların, efendime söyleyeyim, yapmış oldukları işe göre, yeteneklerine göre insan seçiyorlardı. Dolayısıyla bunlar kendi yerlerini bu şekilde buluyorlardı. Ama şu anda böyle bir şeyden mahrumsunuz. Dolayısıyla ayaklarınızın üzerinde kendiniz durmanız gerekiyor. Hiç kimse size destek vermeyecektir. Ee, birçok insan da bundan arkadaşlar kaçının, kaçınacaktır yani. Mesela burada tanıdıklarınız vardır, akrabalarınız vardır vesaire vesaire. İnanın bana hiç kimseden fayda olmayacaktır. Tek başınızasınız. Yani bunu göze alabilecek, o direnci gösterebilecek insanlar gelsin. Yani böyle açık söyleyeceğim, yani evirmeye çevirmeye gerek yok. Zayıf ruhlu, zayıf karakterli, böyle en ufak şeyde morali bozulan, hüzne kapılan, en ufak şeyde efendime söyleyeyim teslim olan insanlar gelmesinler arkadaşlar. Başaramazlar. Dirençli insanlar, çelik gibi iradesi olan insanlar gelmeli. Bu insanlar geldiği zaman da illaki başarılı olacaklardır. Çünkü zor bir süreç yani, kolay olmayacak yani.
Değerli kardeşler, bana göre bir arkadaşımızın da sorusu, abi en güzel gelme şekli nedir diye sormuştu. Bana göre arkadaşlar en güzel gelme şekli bana göre e, nitelikli işle, işler kısmında bakarsınız. Gerçekten sizin sektörünüzde efendime söyleyeyim işçi alımı var mı? Yani sizin yapmış olduğunuz Türkiye'deki işle alakalı işçi alımı var mı? Eğer varsa Google'dan e, Google e, çeviriden önce Almanca metni işte atıyorum Almanya'da e, yaşayan e, Almanya'daki tır şirketleri mesela yazabilirsiniz. Ya da tır şoförü e, işçi arıyor. Kaynak işçisi işçi arıyor. Hemşire işçi arıyor, iş arıyor. İşçi arıyor demişim, çok özür dilerim. İş arıyor gibi e, şeyleri kullanıp Google size bunların mutlaka dökümünü yapacaktır. Artık birçoğunuzun Almancası olmadığı için çeviriyle, Google çeviriyle, Übersetzer'le e, aradığınız iş bölümündeki şirketlere başvurular yapabilirsiniz. Orada hepsini zaten herkesin bileceği mail, herkesin internasyonel bir kelime, kontak, her, herkesin bilebileceği bir kelime. Kontaktan ya da mail adresinden insanların, şirketlerin maillerine ulaşıp onlara mail yazın değerli arkadaşlar. Kendinizi tanıtın, bir C V hazırlayın. O C V'de efendim biz buna e, Almanya'da Bewerbung diyoruz. Tabii bunun yanında Lebenslauf, yani bütün yaşamın boyunca ne yaptın? Almanlar bu konuda çok ciddidirler. Bence birazcık böyle e, süsleyerekten, çünkü sizi Türkiye takip edemezler. Biz bunu burada yapma şansımız yok. Bütün yaptıklarımız zaten ortada. Hani ama Türkiye'den yeni gelecek arkadaşlar biraz böyle olayı süsleyerekten, açık söylüyorum. Biraz daha böyle güzelleştirerekten şunu yaptım, bunu yaptım, şurada çalıştım, burada çalıştım, bu kadar sene efendime söyleyeyim bu işi yaptım gibi fazla da yalana kaçmadan biraz böyle güzelleştirerek e, şirketlere başvurular yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. Mutlaka size geri dönüş sağlayacaklardır. Güzel bir dille yazdığınız zaman, atıyorum işte yazmış olduğunuz çeviriyi Almanca çevirip ya da İngilizce çevirip oraya oraya yani şirkete yolladığınız vakit mutlaka size bir dönüş yapılacaktır. Eğer olumlu bir dönüş yapılırsa ne mutlu size. O zaman hiç böyle buraya gelip iş arama şeyiniz, e, sıkıntınız, stresiniz olmaz. Zaten buraya da gelseniz aynı şekli izleyeceksiniz. Aynı şeyleri yapacaksınız yani. Oturup da şirketin kapısına çıkıp da çalıp da kardeşim ben geldim, hadi bakalım bana iş verin diyemezsiniz. Sizi tanımazlar, sizi almazlar, kabul etmezler ya da biz zaman verirler. Onun için Türkiye'den bu işi başlatıp sektörel anlamda hangi sektörlerde iş aranıyorsa nitelikli işçi anlamında, iş arayanlar anlamında oralara başvuru yapıp ona göre gelmenizde büyük fayda var değerli arkadaşlar.
Bir kardeşim sormuş, abi benim İngilizcem var, yeterli olur mu? Evet, İngilizce seni belli bir noktada, belli bir noktaya kadar seni kurtarır. Yani hiçbir şey bilmemekten iyidir. Ama asla ve asla Almanlar Türkçe öğrenmiştir, gidelim oraya bir sürü Türk var, onlar Türkçe konuşuyordur gibi bir düşünce içerisine girmeyin. Almanlar Türkçe birkaç kelime bilirler. Bildikleri kelimeler de işte dönerdi, pideydi, yemekle alakalı şeyler. Öyle bizim ya da affedersiniz bizim ettiğimiz küfürleri bilirler bir kısmı. Ama adın ne desek yüzümüze bakarlar, merhaba desek yüzümüze bakarlar. Dolayısıyla Almanlar asla ve asla Türkçe bilmezler arkadaşlar. İngilizce dediğim gibi belli bir yere kadar mutlaka yetecektir ama belli bir yerden sonra size yeterli olmayacaktır arkadaşlar. Mutlaka Almancayı öğrenmeniz gerekecektir. Ha burada öğrenmişsiniz, ha Türkiye'de öğrenip biraz daha işinizi kolaylaştırıp gelmişsiniz. Bana göre kardeşlerim mutlaka Alma, e, Türkiye'de Almanca kursuna gidip en azından A bir A iki seviyesinde Almanca öğrenip buraya bu şekilde gelmeniz sizin için çok çok büyük avantaj sağlayacaktır değerli arkadaşlar. Tabii ki gelme niyetinde olanlar. Mesela bazı arkadaşlar diyor ki abi ben hiç uğraşamam Almancayla. Ben oraya gelir öğrenirim. Onu sen bir geç. Öğrenemezsin. Ben öyle arkadaşlar diyenlerin kalbini de kırmıyorum. Tamam kardeşim doğrudur yaparsın diyorum ama asıl içimden gelen ona, ona karşı verdiğim cevap şu. Hiçbir şey yapamazsın. Senden hiçbir şey olmaz diyorum. Eğer gerçekten buraya gel, burada yaşama, burada çalışma niyetin varsa yaşadığın ülkenin dilini öğrenmen gerekiyor. Yani bunun başka alternatifi yok ki. Yani çünkü atıyorum mesela tır şoförüsün. Tamam hadi senin patronun diyelim ki Türk ama seni gönderdiği şirket Alman şirketi. Günde bir, iki, zaman zaman üç, dört, beş şirkete gideceksin. E dolayısıyla Almanca öğrenmen gerekiyor. Adam sana bir şey söyleyecek, cevap veremeyeceksin. Yani nereye kadar tarzanca konuşabilirsin? Ha konuşabilirsin eyvallah ama seni çok kötü ezerler. Seni çok kötü hakkını yerler. Seni çok kötü moralini bozarlar değerli arkadaşım. Onun için eğer beni bir kardeşiniz, bir abiniz olarak görüyorsanız lütfen sadece bu söylediğimi dinleyin ve mutlaka en azından biraz da olsa Almancayı öğrenin değerli arkadaşlar. Bir kardeşim şöyle demişti, sormuştu. Abi bizi geldiğimiz zaman Almanya'da neler bekliyor demişti. Eyvallah. O kardeşimize de şunu söyleyeyim. Umduğunuz hiçbir şey bekliyor olmayacak arkadaşlar. Siz tabii ki çok büyük umutlarla, çok büyük hayallerle geleceksiniz. Ee, Türkiye'de bizim insanımız Avrupalıları sever. Öyle bir huyumuz vardır bizim millet olarak. Ama göreceksiniz ki kimse sizinle ilgilenmiyor. Belki çok nadir size halo, mer- merhaba işte halo diyen insan, yani merhaba diyen insan çok nadir olacaktır. İstediğiniz kadar insanların yüzüne gülümseyin, sem- sempatik yaklaşın, sempatik davranın. Ya da ne bileyim bazı arkadaşların yapmış olduğu taktiksel e, en büyük hata olduğu gibi kendinizi acındırmaya çalışın. Asla bir şey elde edemezsiniz. Eğer burada gerçekten bir mevkiniz varsa, bir sıfatınız varsa, atıyorum sen bir hemşiresin. Bu bir sıfattır.
Sen bir çocuk bakıcısın, bu bir sıfattır. Sen bir tır şoförüsün. Sen bu bir sıfattır. Sana saygı duyarlar. Mesleki saygıdır en azından. Sana saygı duyarlar. Seninle ona göre konuşurlar ama hiçbir şey sen, e, işte hiçbir şey yapmadıysan, işte okul okumuşsundur, tamam mı? Ama hiçbir yerde çalışmamışsındır. Ne bileyim ya da hiçbir yerde bir mesleki eğitim almamışsındır. Yani boşu boşuna hiç kendini yorma arkadaşım. Burada öyle ben hani giderim Almanya'da <laughs> biri öyle yazmış. Ben gelirim abi oradaki kasa limon satarım. Satamazsın kardeşim. Burası Türkiye değil. Sattırmazlar zaten yani. O iki kasa limonu sen nerede satacaksın yani? Sana kimse sattırmaz. Burada her pazar yerinin efendime söyleyeyim belirli satıcıları vardır. Kağıtlıdır hepsi. O kişiler gelir. Başka pazarcı bile gelemez. Yani pazarcılık mesleği olan, süper arabası, süper donanımı olan adam bile gelemez. Herkesin yeri bellidir burada. Yani yerin dışına kimseyi çıkarmazlar. Oraya seni sokmazlar yani. Anında ceza yersin. Arkadaşlar, <clears throat> e, hani tavsiye anlamında söylüyorum. Bana göre buraya gelen, bir şekilde gelen, işte bir şekilde işini bulan arkadaşlarım, özellikle bekarsanız arkadaşlar sakın ola gidip ev kiralamayın bence. Ee, şu şekilde yapın, ya toplu şekilde ev kiralayın. Mesela iki üç kişi birleşip bir ev kiralayın ya da ya da en güzeli bana göre en mantıklısı karavan kiralayın değerli arkadaşlar. Almanya'da karavanlarınızı koyacak birçok yer var. Birçok alan var. Manyağın biri bağırıyor da. Birçok alan var. Yani istediğiniz yere karavanınızı koyabilirsiniz. Dolayısıyla e, atıyorum iki bin liraya, üç bin liraya bir tane karavan alırsınız. Ve o karavanı sattığınız zaman da o para, o para eder. Hatta biraz onu böyle derleyip toparlarsanız daha yüksek fiyatlara bile satma şansınız doğar. Dolayısıyla hiçbir şekilde para kaybetmiş olmazsınız değerli arkadaşlar. Yani öncelikle bana göre karavan kiralamaya bakın. Buraya geldiğiniz zaman bir karavanınız olsun. Hatta atıyorum sen neredesin? Köln'desin. Nerede iş buldun? Münih'te iş buldun. Atlarsın, arabanı çeke çeke Münih'e kadar götürürsün. Tamam mı? Alırsın burada beş yüz oraya, altı yüz oraya bir araba. Onu çekecek kadar kuvvetli bin liraya bir araba. O, onu Münih'e götürürsün. Münih'te işten çıktın, ne bileyim Düsseldorf'a gittin. Düsseldorf'a götürürsün. Yani e, bir mobil özgürlüğün olmuş olur yani. Çok tatlı olur, mobil bir özgürlüğün olmuş olur. Dolayısıyla karavanı size şiddetle tavsiye ederim değerli arkadaşlar. Amerikan işi yani. Bir kardeşim sormuş, abi bizim ehliyetimiz Almanya'da ne kadar geçerli diye. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman sizin ehliyetiniz altı ay geçerli. Bu da nasıl oluyor? Burada A D S denilen bir kurum var. Siz bunu A D A K olarak biliyorsunuz. Bu A D S'ye gidersiniz, ehliyetinizi Türkçeden Almanca'ya çeviri yaparlar değerli arkadaşlar. Bu çeviri sonrasında atıyorum bir herhalde kırk elli euro olması lazım diye tahmin ediyorum. Öyle bir para. Çok benim çok uzun yıllar oldu. Yani yirmi beş sene oldu çevireli.
altı ay kullanma hakkınız var arkadaşlar. Size bir kağıt veriyorlar. Ehliyetinizin sınıfı neyse ona göre bir kağıt veriyorlar. O kağıtla altı ay sürme hakkınız var. Ama ondan sonra mutlaka ve mutlaka bana göre birçokları buna hayır öyle değil, Almanya ehliyeti kabul ediyor falan filan dese de benim bildiğim kadarıyla Almanya asla ve asla Türk ehliyetini kabul etmeyecektir. Asla ve asla size ee, bu konuda tolerans sağlamayacaktır. Mutlaka ehliyeti size yeniden baştan yaptıracaktır değerli arkadaşlar. Özellikle kamyon şoförleri, tır şoförleri kardeşlerim için söylüyorum. Mutlaka yeni baştan yapacaksınız diye düşünüyorum. Ama bu net bir bilgi değil. Bakalım taşlar yerine bir otursun. Ee, bununla ilgili net bir şey ortaya çıksın. O zaman tabii ki biz de seve seve sizlerle paylaşacağız, anlatacağız nasıl olacağını. Umarım ki e, bu yaygarayı kopartan bir arkadaşım var. Şimdi isim vermeyeyim. Biraz abone kassın diye, biraz abone sayısı artsın diye arkadaşım sağ olsun ortaya böyle bir şey attı. S R C kalktı, e, Kod doksan beş kalktı. A, Türk ehliyetiyle artık Almanya'da istediğiniz gibi araba sürebiliyorsunuz falan filan bir sürü hikaye anlattı. Millet, milletin çoğu da bunu açıkçası yedi yani. Ama ben böyle olduğunu düşünmüyorum. İnşallah o kardeşim haklıdır. Bu noktada ben kendim utanmayı e, yeğlerim açıkçası. Çünkü sizin hani bu zorluğu yaşamamanız anlamında. Çünkü Almanya'da bir ehliyet yaklaşık on beş bin euro. Yani bir tır ehliyeti almaya kalksan on beş on yedi bin euro arası. Yani bunu cepten ödemeye kalksanız ödeyemezsiniz. Yani neredeyse e, yaklaşık bir yedi sekiz aylık gelirinizi komple ona vermeniz gerekiyor. Bu şekilde ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz, evinizin kirasını nasıl ödeyeceksiniz? Yani hiçbir şey yapam, yani bunu yapmak çok zor. Ancak şöyle olabilir, altı aylık ehliyetini çeviren arkadaşlarım eğer iş bulurlarsa çalışmış oldukları şirketten biz buna bir Anzahlung diyoruz. Yani ön ödeme alıp ehliyetlerini yapıp ondan sonra atıyorum ayda beş yüz beş yüz, üç yüz üç yüz neyse şirketine parayı geri ödeyebilir. Böyle bir anlaşma yapılabilir. Ya da devlete gidilebilir, devlet finanse edebilir vesaire. Çünkü zaten birçoklarının ehliyetini burada devlet finanse ediyor. Ee, bir kardeşim şöyle sormuştu. Abi ehliyet almak zor mu demişti. Ya hayır, ehliyet almak zor değil. Ehliyeti almak Türkçe imtihana giriyorsunuz. Ama ehliyetin öncesinde geçmeniz gereken İ H K denilen bir sınav var arkadaşlar. O İ H K'yı vermek o çok kötü. O da yaklaşık dokuz yüz altmış soru, dokuz yüz altmış yedi soru. Bunun altmış tanesini size soracaklar. otuz tanesini en az cevaplamanız gerekiyor. Yani otuzdan aşağı cevapladığınız zaman ehliyet imtihan, imtihanına girme şansınız tamamıyla ortadan kalkıyor. Onun için O testi bilmeniz gerekiyor. Ha ben bunu ne yaptım kardeşlere kıyak olsun diye e, sayfamda yayınladım. YouTube sayfamda var arkadaşlar. Gireceksiniz. Hem sorular hem cevaplar. Eğer birazcık güzel bir hafızanız varsa, görsel bir hafızanız varsa bunu aklınıza yazacaksınız. Oradaki soruları ve cevapları en az bir ay çalışsanız, yani onunla geçen çok arkadaşım oldu. Ben birçok kardeşime verdim. Birçok arkadaşım geçti ve ehliyetini aldı. Yani siz de onlardan biri niye olmazsınız diye söylüyorum, düşünüyorum. Zaten bir tek zorluğu onu yapan arkadaşım bana sadece dua etsin, o bize yeterli. Bir diğer mesele değerli arkadaşlar, birçok kardeşim yazıyor. Ya ben e, abi biz Almanya'ya geleceğiz, yardımcı olsana. Bununla ilgili almadıysam belki üç bin tane mesaj almışımdır arkadaşlar. Ee, ama şunu söylemek zorundayım. Ben Almanya İçişleri Bakanı değilim. Ben Almanya'da milletvekili değilim. Ben Almanya'da hiçbir şeyim yani küçücük bir şeyim, böyle minicik bir şeyim, bir tır şoförüyüm arkadaşlar. Benim ne bunu sağlama, ne gücüm, ne yetkim, ne iradem var. Dolayısıyla ben sadece ve sadece şunu yaparım. Ben size e, hedefe giden yolu gösterebilirim. Yani yolu tarif ederim. Yani size balık veremem ama balık tutmayı öğretebilirim. Yani bunu yapabilirim. Onun haricinde benim size yardım etmem mümkün değil. E, sadece ben iki kardeşime söz verdim. Yapabileceğim en fazla gücümün yeteceği şekilde bu. O da bir tanesini kendi şirketimize, bir tanesi de sevdiğim bir dostum, sevdiğim bir arkadaşımın şirketine e, şey yapacağım, aldıracağım bir arkadaş. İki arkadaşa söz verdim. Yani bunun haricinde üçüncü bir kişiye yap deseniz yapamam. Onun için hiç boşu boşuna yazmayın. Siz yazdıkça ben de üzülüyorum. İnanın bana kahroluyorum. Neden yardım edemediğimi düşünüyorum. Bu da beni üzüyor. Onun için e, ama size giden e, bu gidişatı, bu süreci tabii ki seve seve anlatırım. Seve seve sorularınıza cevap veririm. Ama size iş bulmam, sizi buraya getirtebilmem, size vize almam mümkün değil. Arkadaşlar bir diğer mesele <clears throat> birçoklarından duyuyorum. Abi işte benden e, yedi bin lira istediler. İşte benden beş bin lira istediler. Şimdi ortada bir sürü terbiyesiz kurnaz doldu böyle. Çakal doldu. Bu çakallar insanların parasını çarpabilmek için insanların bu e, kötü durumundan yararlanmaya çalışan mahluklar e, ilanlar veriyorlar. İşte Avrupa'da işçi arıyoruz, tır şoförü arıyoruz, şunu arıyoruz, bunu arıyoruz ve sizden bunun için para istiyorlar. Bu para isteyen arkadaşlar dolandırıcıdır arkadaşlar. Buraya sizi işçi olarak getirtecek bir adam, bir şirket sizden asla ve asla para talebinde bulunmaz. Eğer sizden kim bir kuruş para talep ediyorsa bilin ki o dolandırıcı, dolandırıcıdır. Eğer ben birinize dersem ki kardeş bana bir on euro yolla senin işini ben hallederim dersem hemen gir beni etiketleyerek bu arkadaş dolandırıcıdır, İnsanları dolandırmaya çalışıyor, insanlardan para talep ediyor de. Yani sizden bunu her kim istiyorsa mutlaka sizi dolandırmaya çalışıyordur. Onun için böyle insanlara inanmayın arkadaşlar. Ee, burada kendi göbeğinizi kendinizin kesmesi gerekiyor.
Dediğim gibi açacaksınız interneti, şirketlerle iletişime geçeceksiniz. Gümbür gümbür konuşacaksınız, gümbür gümbür yazacaksınız, anlatacaksınız. Diyeceksiniz ki böyle böyle ben sizin için bunları yapabilirim. İşte ben bu kadar sene bu işte çalıştım. Böyle bir tecrübeye sahibim. Sizinle beraber çalışmak istiyorum. Eğer uygun görürseniz bana bir vize, e, vize almam noktasında yardımcı olur musunuz? Bitti bu kadar. Zaten geri kalanını çorap söküğü gibi gelir. Onlar size her türlü yardım ederler. Hatta buraya geldiğiniz zaman size bir ön ödeme yaparlar. Evinizi tutmanızı sağlarlar vesaire. Bunları hep konuşursunuz. Yani bunları konuşmadan öyle yaparızla bakarız da gelmeyin arkadaşlar. Hallederizle gelmeyin arkadaşlar. Buraya kimseyi şirketler, kişiler getiremez. Sizi buraya gelmenizi sağlayacak olan şey devlettir. Devletin onay vermesi gerekiyor. Şirket sadece sizi başvurunuzu onlara iletir. Yani böyle böyle bir taahhüt eder. Ben bu kişi gelirse bunu işe alacağım diye taahhüt verirse sizin önünüz açılmış oluyor. Ama tabii ki son karar yine devletin. Devlet bakacak. O sizi çağıran, size davetiye gönderen şirketin, şahsın geçmişine, şirketine, ne yaptıklarına, işte bütçesine, her şeyine bakacak. Ama gerçekten bu adam vermiş olduğu taahhütü tutabilecek bir adamsa sizin gelmenize onay verecek. Ama falanca emmimin oğlunu getirmek için ben işe alacağım dedim. <laughs> Ya onu bir geç sen. Sen onu bir geç. Tatlısı kurnazı. Sen onu bir geç. Onu yemezler. Yani işte e, arkadaşların bir kısmı kendi kardeşlerini, kendi akrabalarını getirebilmek için bizim Gewerbe, Gewerbe dediğimiz Almanya'da iş kurma belgesi alıyorlar. Mesela atıyorum adam kağıt üzerinde bir iş kuruyor. Tamam mı? Aslında öyle bir işmiş yok. Derdi ne adamın? Akrabasını getirmek. Yok öyle bir şey. Mutlaka e, gelir bilgileriniz, şirketin ne kadar zamandır faal olduğu, ne kadar aktif olduğu, kaç işçi çalıştı, hepsini görmek isteyecekler. Hepsine bakacaklar değerli arkadaşlar. Yani boşu boşuna uğraşmayın böyle işlerle. Almanları bu şekilde kandıramazsınız. Almanlar işlerini sağlam yaparlar. Ee, aklıma gelen sorulardan şöyle düşünüyorum değerli arkadaşlar. Kardeşler başka ne sormuştu diye. Ya da biz burada noktalayalım. Eğer bir sorunuz olursa arkadaşlar mutlaka yazın. Ee, dediğim gibi bazen unutabiliyoruz, bazen aklımızda kalabiliyor. Ee, ama aklımızda kalan bütün sorulara mutlaka net şekilde elimize geçen ilk fırsatta cevap vermeye, sizlerin meraklarını gidermeye, sizlere yardımcı olmaya çalışmak için elimizden gelen her şeyi